Evet 11'ler merhaba canlarım. Türk Kültürü ve Medeniyeti Tarihi 1. dönem 2. yazılısıyla sizlerleyiz. Tarihçi sizlerle beraberdir. Yazılılarda da yanınızda olmaya devam ediyor. Biliyorsunuz tarihçinin yazılıları yüz aldıran yazılı olarak biliniyor. Sevgili gençler vallahi bilmem anlatabildim mi önemini yani. Evet çok uzatmadan seçmeli bir ders biliyorsunuz Türk Kültürü ve Medeniyet Tarihi gençler, değil mi? Ne yapıyoruz? Çok uzatmadan açık, net, anlaşılır ve kısa, öz, bütün konuları özetleyen bir full tekrar niteliği de taşıyan 10 tane de örnek yazılı sorusu çözen bir video ile karşı karşıyayız. Ve sevgili gençler linkte, aşağıdaki linkte yazılımızın PDF'ine de ulaşabilirsiniz sevgili canlarım. Tamam mı? Sonra da yazılıdan kaç aldığınızda yazın. Beğeni, yorum ve paylaşımlarınızı görelim. Yazılıdan kaç aldığınızı yazın ki biz yaptığımız işin niteliğini bir anlayalım yani, değil mi? Gençler sizin dönütleriniz çok önemli yani. Tamam canlarım. Hepinize kolay gelsin diyor. Başarılar diliyorum. Başlıyoruz. Evet bakalım gençler. Şimdi Türk Kültürü ve Medeniyet Tarihi çok sevdiğim bir derstir. Gerçekten muhteşem bir derstir. Çok sevimlidir, çok güzeldir, çok güzel konular vardır. İçerik 10 numaradır. Bilmemiz gereken şeylerdir. Genel kültürdür ya, mis gibi ya. Evet, muhabbet kültüründe işlenebilecek bir ders yani, evet. Peki şimdi bakalım. Osmanlı'da Topkapı Sarayı ile alakalıymış ilk soru. Topkapı Sarayı'nın bölümlerini anlatın diyor. 3 tane bölüm var gençler. 3 tane. Tamam canım, 3 tane. Neymiş onlar? Birun, Enderun ve dahi harem. Birun ne diye biliniyor? Dış saray. Devletin en üst düzey yöneticilerinin olduğu, devletin aslında yönetildiği yer Birun'dur gençler. Devletin yönetim merkezi olarak biliniyor. Tamam canım. Yani sizin devletin merkezinde bir işiniz varsa gidip saraydaki bu bölüme giriyorsunuz. Başka yere gitmiyorsunuz ha. Yanlışlıkla hareme mareme girmeyin bak. Evet. Sonra iç saray, Enderun. Enderun iç saray. Zaten Enderun'un ne demek olduğunu çoğunuz biliyorsunuz. Enderun aslında hemen hocam Enderun Mektebi diyorsunuz değil mi? Evet aynen Enderun Mektebi de orada bulunuyor zaten. İç saray deniliyor. Has oda denilen padişahın bizzat yaşadığı, bulunduğu, günlük işlerini yürüttüğü, devleti de oradan yönettiği yer Enderun. Has oda da Enderun'da bulunmaktadır gençler. Has odanın iki tane kapısı var. Biri Birun'a açılıyor, biri hareme açılıyor. Padişah ikisine de geçebiliyor biliyorsunuz. Evet, Enderun Mektebi dediğimiz saray okulu da denilen şehzadelerin ve devlet yöneticilerinin yetiştirildiği okul da burada bulunuyor. Burası aynı zamanda erkeklerin eğitim kurumu. Tamam canım.
Evet. Geldik hareme. Harem deyince bizim öğrencilerde bir gülme başlıyor. Ne gülüyorsun kardeşim, Allah Allah. Harem, haram olan demek yani. Hemen aklınıza başka şeyler geliyor ya. Kötü kötü şeyler düşünüyorsunuz. Düşünmeyin kardeşim ya. Harem bildiğiniz Allah'ın gariban kullarının evi. Yok lan, ne gariban kullar? Padişahın evi lan. Evet, değil mi? Evet, aslında hiç şeye gerek yok gençler. Padişahın evi abi ya burası. Nasıl sizin eviniz haram ise başkalarına, değil mi gençler? Yani size özelse padişahın kendine özel yeri de haremdir. Gerçi biraz kalabalık bir yerdir de. Evet. Harem yasak bölge olarak bilinir. Padişahın aile hayatını, hanedan mensuplarının, sülalenin kaldığı yer yani. Herhalde kalabalık olacak. Sülale kalıyor çünkü. Yanlış anlamayın yani. Evet. Peki harem neymiş? Yasak bölgedir. Hanedan mensubu olmayan erkekler giremez. Padişah ve hanedan mensubu erkekler ve aileleri burada yaşıyor yani. Kalabalık bir aile var. Evet. Padişahın ailesi. İkinci soru. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası hangisidir? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz kurulurken Yeni Türk Devleti adıyla, henüz Cumhuriyeti ilan etmedik ya, o zaman Yeni Türk Devleti adıyla anıyoruz. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, yani teşkilatın temeli kanunu. Ne diyoruz ona biz? 1921 Anayasası diyoruz değil mi canlarım? Heh. Evet, aynen öyle. <clears throat> Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası 1921 Anayasası'dır. Namı diğer Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'dur ki 1. İnönü Savaşı'nın sonrasında kabul edilmiştir değil mi gençler? Heh, aynen öyle. Geldik 3'e. Devletin 3 önemli gücü olan yasama, yürütme ve yargı yetkilerini açıklayın diyor gençler. Gençler bunları bilmeniz gerekir kardeş. Seneye üniversiteye hazırlanacaksınız canlarım. Orada sorularda karşınıza çıkacak. Yapmanız gerekir. Şimdiden öğreneceğiniz ki yapacaksınız. Tamam mı? Yasama nedir? Yürütme nedir? Yargı nedir? Evet, yasama. Yasama gençler, kanun çıkarmak, değiştirmek, kaldırmak. Yani kanun, yasal düzenlemelerin yapılmasına yasama diyoruz. Peki bugün bu görevi kim yapıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisimiz yapıyor. Değil mi canlarım? Evet. İkincisi yürütme. Yürütme nedir yürütme? Kanunları uygulamak, yönetmek, TBMM'nin çıkardığı kanunlar doğrultusunda ülkeyi idare etmek. Bu iş kime aittir? Bugün Sayın Cumhurbaşkanımıza. Evet. Cumhurbaşkanlığına ait. Gençler, tamam mı? Bu yetki Cumhurbaşkanlığının yetkisindedir, yürütme yetkisi. Evet, yargı ise sevgili canlarım, yargı kanunların uygulanışını denetlemek. Kanunlara uymayanları cezalandırmak. Tamam mı? Yargılamak. Yargı. Kimin görevidir? Mahkemelerin görevidir değil mi? Bağımsız mahkemeler.
Evet, Türk milleti adına karar veren bağımsız mahkemelerin görevidir. Bunu da bugün de söylemiş olalım sevgili gençler. Tamam mı? Bu şekilde yasama, yürütme, yargının tanımı bu. Devletin erk dediğimiz 3 tane gücü. Her bir erk, 3 erk vardır. Yasama, yürütme, yargı. Tamam mı? Bunları da öğrenin gençler. Geldik 4'e. Türk devletlerinde toplumla alakalıdır. Bak toplum. Toplumu oluşturan toplumsal birimler. 4 tanedir sosyal birim. 4 tane. Bunları bileceksiniz. Her zaman karşınıza çıkar. Gençler biz yazılılar hazırlarken öyle rastgele hazırlamıyoruz ha. Bilginiz olsun. Yani gerçekten işinize yarayacak. Hatta sadece yazılıda değil genel kültür olarak veya YKS'ye girdiğinizde de karşınıza çıkabilecek önemli konulardan seçiyoruz canlarım yani. Öyle bilinçsizce yazılı mı hazırlanır ya? Bir akıl ve mantık doğrultusunda hazırlayacaksınız ya. Evet, değil mi gençler? Oguş toplumu oluşturan temel birimdir. Nedir oguş? Aile. Değil mi gençler? Aile. Yani toplumun temelidir canlarım. Tamam mı? En temel yapı taşıdır oguş. O yoksa millet yok. Uruk, aileler birliği, soy ya da sülale de diyorsunuz değil mi? <clears throat> Boy ise soylar birliği. Soyların birleşmesiyle oluşuyor. Soylar birliği. Budun ise nedir gençler? Millet. Türk milleti. Evet, boylar birliği. Değil mi canlarım? Boylar birliği. Boyların birleşmesiyle Türklerde budun oluyor. Türk budunu. Yani Türk milleti oluyor senin anlayacağınız. Tamam canlarım? Evet, bu şekilde aile, soy, boy ve millet şeklinde 4 temel öge var toplumda sevgili canlarım. Tamam gençler, anladık. Gelelim 5. soruya. <clears throat> Evet, soru kadınlarımızla alakalıymış. Türk İslam tarihinde kadınlar. Kadınlarla ilgili kavramlarımız varmış bizim tarihte. Onları açıklayın diyoruz canlarım. Bakın görün ne var. Terken. Terken ne la? Tarkan gibi bir şey herhalde. <clears throat> Erkek olana Tarkan diyoruz. Kadın olana terken diyoruz. Ya da Türkan diyoruz değil mi canlarım? Evet, nedir o? Terken ya da Türkan Karahanlılarda hanedan kızlarına denir. Ha, erkeklere şehzade, tigin filan diyoruz ya Türklerde. Kızlara da terken diyoruz. Tamam canım. Öğrendiniz mi hanımefendiler? Selam olsun kadınlarımıza. Ya kahraman bizim kadınlar abi. Kahraman ya. Bak şimdi burada da görüyorsunuz. Bacıyan Rum. Nedir bunlar? Türkiye Selçuklu Devleti'nde kadın teşkilatı. Dünya tarihindeki ilk kadın teşkilatı. Türk tarihinde demiyorum ha. Bütün dünyanın kadınlar tarihimizin dünyadaki ilk kadın teşkilatını kurma Türklere nasip olmuştur. Türk kadınlarına. Efsanedir bizim kadınlarımız. Allah onlardan razı olsun. Ve tarih boyunca Türkler de erkeklerle omuz omuza vatan için, millet için erkeklerden çoğu zaman belki daha fazla roller üstlenmişler. Son derece fedakar, mücadeleci, cesur kadınlarımız sayesinde bu millet 5000 yıldır ayakta kalmayı başarmıştır.
Evet, selam olsun kadınlarımıza. Anadolu'yu fethederken Anadolu'nun vatan oluşunda en büyük emek verenlerdendir Bacıyan Rumlar. Evet, Osmanlı'yı destekleyen teşkilatlar arasındadır aynı zamanda. Tamam gençler. Ve Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı tarafından kurulmuştur. Tamam gençler. Heh. Peki, teşekkür ediyoruz. Geldik 6. soruya. 6. Osmanlı'daki millet sistemi. Valla Osmanlı'da 72,5 millet vardı gençler. Buçuk nedir hocam diye soracaksanız ne siz sorun ne de ben açıklayayım. Evet, 72,5 millet vardı. Osmanlı millet sistemini açıklayın diyor. He, yalnız bu öyle buçuklu muçuklu değil Osmanlı'da, onu söyleyeyim. Osmanlı millet sistemi şudur gençler. Osmanlı Devleti'nde iki millet vardı. Devletin bakış açısına göre söylüyorum o dönemde. Şimdiki gibi etnik kökene göre işte şudur budur diye ayrılmıyordu. Değil mi? Türktür, Arap'tır, Ermeni, Acem'dir diye ayrılmıyordu. Şimdi o dönemde nasıl ayrılıyordu peki hocam? Neye göre? İnanç esasına göre. Ne diye? Müslümanlar, gayrimüslimler. Abi iki millet vardı ya Osmanlı'da. Biri Müslümanlar, biri de gayrimüslimler. Başka millet yok. Yani 72,5 dediğime bakmayın. Osmanlı'da öyle bir tanımlama söz konusu değil. İki tane Müslüman ve gayrimüslim. Osmanlı Devleti'nin millet sistemi inanç esası üzerine kuruludur sevgili gençler. Tamam mı? Heh. Geldik 7'ye abi. Yine Osmanlı'da toplumla ilgili kavramlar varmış. Onlara bakalım. İstimalet politikası nedir gençler? Evet sevgili gençler. Yağmur sen söyle kardeş. Yağmur buraya bak kardeşim Yağmur. Allah Allah. Burayı dinle ya. Buraya odaklanın canlarım ya. Evet söyle bakalım. Yağmur diyor ki hocam adalet ve hoşgörüdür. Teşekkür ediyorum. Evet, Osmanlı'nın adalet ve hoşgörü politikasıdır. Değil mi? Evet. Buna biz ne diyoruz? İstimalet politikası diyoruz. İstimalet, gönül alma, adalet ve hoşgörü. Vakıf nedir? Sosyal kurumdur. Değil mi? Sosyal kurum, toplumsal ihtiyaçları gideren kurumdur. Vakıflar olmazsa olmaz. Bizim medeniyetimiz vakıf medeniyeti olarak bilinir canlarım. Tamam mı? Haberiniz olsun yani. Evet, Darüşşifa, Allah şifa versin. Neresidir? Hastane. İmarethane. İmalat değil lan gençler, yanlış anlamayın bak. İmaret, imaret. İmarethane. Nedir? İhtiyaç sahipleri için kurulan aşevi. İhtiyaç sahiplerinin gelip yemeğini aldığı, hatta gelmediği bazen sessizce, sessiz sedasız, çaktırmadan, onlar bile görmeden kapılarının önüne yemeklerin konulduğu sistemi yürüten kuruma aşevi ya da imarethane diyoruz canlarım. Tamam. He gençler. Valla biz çok güzel sosyal yardımlaşma ve dayanışma içerisindeki bir milletiz yani. Evet. Peki soru 8. Atatürk'le ilgili, çağdaşlaşma ile ilgili bir konu. Atatürk Toplumda çağdaşlaşma için neler yapmıştır? Evet, Türk toplumunun çağdaşlaşması için neler yapmıştır? Yani gençler toplumsal alanda yapılan inkılaplardan örnek istiyor bizden. Bir kere görünüm için kılık kıyafet inkılabı yapılmış çağdaş görünüm için. Bir. Tekke, zaviye ve türbeler kapatılmıştır. Tekke nedir, zaviye nedir gençler? Hemen söyleyin bakalım. Oğuz, sen söyle canım. Oğuzlara selam olsun. Oğuz. Evet, Oğuz diyor ki hocam tekke tarikatlerin merkezidir. Tarikat nedir? Dini gruplar. He, zaviye nedir? Onun şubeleridir. Evet, tekke merkezdir. Şube zaviyedir. Türbe nedir? Türbe anıt mezardır. Tamam, güzel. Uluslararası ölçü ve tartı birimlerinin kabulü. Avrupalılarla aynı ölçü tartı birimleri kabul edilince çağdaş oluyor. Sonra soyadı kanunu gençler. Evet, çağın gereğidir. Dünya nüfusu artmıştır. O yüzden valla herkese Alioğlu Mehmet diyemiyorsunuz yani. Bir soyadı koymanız lazım çünkü ortalık karışıyor. Herkes Alioğlu Mehmet yani. Evet, o yüzden soyadı kanunu da çağdaş düzenlemeler arasında yer almıştır sevgili gençler. Son derece güzel toplumsal çözümlemeler yapılmış Atatürk döneminde canlarım. Evet, geldik 9. sorumuza. Cumhuriyet dönemi toplumunu oluşturan kesimler. Yani Cumhuriyet döneminde hangi kesimlerden oluşuyordu? Bu devleti kuranlar, bu devletin yapısını oluşturan toplumsal birimler. Neler? Abi tüccar vardı. Tüccar. İşçi vardı. Esnaf var idi. Zanaatkar vardı. Sanayici vardı. Serbest meslek erbabı vardı. Memur vardı. Memur az da olsa memurlar da vardı gençler. Evet, bu şekilde toplumu oluşturan birimler bunlardı sevgili canlarım. Cumhuriyet dönemi toplumunda. Geldik 10. soruya. İlk Türk devletlerinde hukukla ilgilidir. Türklerde hukuk. Bakın bunlar devlet yönetimi ve gençler neyle ilgilidir? Toplumla ilgilidir. Geldik burada hukuk. Bir de hukuk burada var. Evet, hukuk. İlk Türk devletleri töreyi oluşturan unsurlar. Töre neydi gençler? Eski Türklerde örf adet ve geleneklere dayanan temeli, değil mi? Hakan ve kurultayın kararlarıyla değişebilen, çağın şartlarına göre güncellenebilen, değişmez ilkeleri de bulunan sözlü hukuka biz töre diyorduk canlarım, değil mi? Evet, törenin unsurları. Töreyi oluşturan 3 unsur. 1. Kanun koyduğu kurallar. Değil mi? Evet, 1. 2. Kurultayın kararları ve 3. Halkın örf adeti. En temeli de bu zaten. Tamam gençler. İşte töre bu 3 şeye göre şekillenir sevgili canlarım. Öyle kafanıza göre töreyi değiştiremezsiniz. Hatta Hakan tek başına da değiştiremez sevgili genç kardeşlerim. İşte 11. sınıf kültür medeniyet tarihi, bazı okullarda 12. sınıfta okutuluyor bu sevgili gençler. Sonuçta seçmeli bir ders 11 ve 12'de okutuluyor. Türk kültürü ve medeniyeti tarihi seçmeli ders. Son derece güzel genel kültür ve güzel bir ders arkadaşlar. Zevkli, keyifli bir ders ve yazılısını hazırladık. Full tekrarını yapmış olduk sevgili canlarım. Hepinize kolay gelsin diyorum. Yüz alasınız eme.